Herkese merhabalar. bir otuz bir Ekim Meme Kanseri Farkındalık ayındayız. Ben de sizlere meme kanseri riskini azaltmak için beslenme anlamında neler yapabiliriz bazı öneriler yapmak istiyorum. Öncelikle meme kanseri riskinin birçok faktör dışında beslenme alışkanlığının da çok fazla etkili olduğunu söyleyebiliriz. Öncelikle meme kanseri riskini azaltmak için vücudumuzdaki yağ oranını kontrol altında tutmamız gerekiyor. Bunun için de tabii ki doğru ve düzenli beslenmeyi bir alışkanlık haline getirmemiz gerekiyor. Bazı öneriler yapacak olursak öncelikle bol şekilde meyve ve sebze tüketmeliyiz. Özellikle C vitamini yüksek olan portakal, mandalina, yeşil biber, turp, sarımsak gibi besinler olabilir. Tabii ki kemoterapi alan hastalar mutlaka hekim ve diyetisyen kontrolünde kullanmalıdır. Ek olarak kilo kontrolü için bitkisel protein olan kuru baklagillerden de yararlanabiliriz. Bunlar da yeşil mercimek, kuru fasulye, nohut, barbunya gibi besinler olabilir. Ek olarak beslenme listemize mutlaka haftanın bir iki günü mevsimi olan balıklardan da eklemeliyiz. Pişirme yöntemi olarak da ızgara ve fırın kullanabiliriz. Aynı zamanda beslenme listemize yağlı tohumlardan yani ceviz, çiğ badem, fındık, kaju gibi besinler de ekleyebiliriz.